Hazreti Süleyman hiç şüphesiz hiçbir peygamberde olmayan özelliklere sahiptir. Hazreti Süleyman müthiş bir zeka, delici bir zeka, büyük bir komutan, büyük bir asker, büyük bir imparator, imparator parantez içinde yani büyük bir güç sahibi anlamda kullanıyorum. Büyük orduların sahibi, dünyada eşi görülmemiş bir müthiş bir ordular birliğinin başkanı. Yani cinlerden ordu kuruyor, insanlardan ordu kuruyor. Cinleri kullanıyor Hazreti Süleyman. Cinlerden dalgıç yapıyor, dalgıç. Denizlerin altına daldırıyor. Büyük, büyük binalar yapıyor cinlerle. Süleyman aleyhisselam 10.000 kişinin yemek yiyeceği çanaklar yaptırıyor. Müthiş bir güç. Elinde bir yüzüğü var. Yüzüğünü taktığında Allah bütün mucizelerin kapısını açıyor. Dikkat ederseniz Yüzüklerin Efendisi türünden bütün bilim kurgu filmlerinin hepsi Hazreti Süleyman'ın hayatını okumaya yönelik çalışmalardır. Hazreti Süleyman'ın o filmlerle ilgisi yok haşa. Ama esinlenme o açıdan Hazreti Süleyman'dan müthiş esinlenmişlerdir.